T R T bir'in tabi kuşağında bu hafta iki yeni dizi olan Metamorfoz Kırılma ve Şebeke ilk bölümleriyle izleyicilerle buluşacak. Metamorfoz Kırılma, gençlik yıllarında devrimci olan Teoman Bayramlı'nın hayatında yaşadığı büyük bir kırılmayla bir kapitaliste dönüşmesini anlatırken, Şebeke, devletin en mahrem alanlarına sızma hikayesini konu ediniyor. Metamorfoz Kırılma dizisinin oyuncu kadrosunda Can Nergis, Ahmet Tansu Taşanlar, Emel Dede, Ahmet Varlı ve diğer isimler yer alıyor. Dizide Teoman Bayramlı'nın babasının ölümü sonrasında aile şirketinin başına geçmesi ve büyük bir kırılmayla bir kapitaliste dönüşme süreci anlatılıyor. Şebeke dizisi ise Furkan Palalı, Pelin Karahan, Eren Hacısalihoğlu, Ceyda Ateş ve diğer oyunculardan oluşan geniş bir kadroya sahip. Dizide Akın ve Tuğba, casusluk faaliyetleri yürüten bir gizli örgütün en üst mertebesinde görevli iki bilişimcidir. Bu örgütü deşifre etmeye çalışan gazeteci Rıdvan'ın öldürülmesiyle başlayan olaylar, Komiser Ali'nin örgütün hesaplarını altüst etmeye yönelik mücadelesini anlatıyor. Her iki dizi de pazartesi günü T R T bir ekranlarında izleyicilerle buluşacak. Dizilerin diğer bölümleri ise tabii uygulaması veya tabii nokta com adresi üzerinden izlenebilecek. T R T'nin Tabii dijital platformu, kısa sürede iki milyon üyeyi aşarak büyük bir başarı elde etmiştir. İzleyiciler, bu hafta heyecan dolu ve sürükleyici iki diziye kavuşacak ve yeni dizilerin konu ve oyuncu kadrolarını merakla bekleyeceklerdir. Hadi biraz dizilerin konularına değinelim. Metamorfoz Kırılma dizisi, T R T bir'in tabi kuşağında yer alan bir orijinal yapım olarak izleyicilerle buluşuyor. Dizi, Mustafa Burak Doğu'nun yapımcılığını ve senaristliğini üstlendiği, Murat Onbul'un yönetmenliğini üstlendiği bir polisiye dram türündedir. Dizinin ana karakteri Teoman Bayramlı'dır. Gençlik yıllarında uluslararası çevrelerde tanınan bir devrimci olan Teoman Bayramlı, babasının ölümü üzerine aile şirketinin başına geçer. Ancak hayatında yaşadığı büyük bir kırılma sonucunda tam anlamıyla bir kapitaliste dönüşür. Babasının ölümünden sonra aile şirketinin yönetimini üstlenen Teoman, devrimci geçmişini geride bırakarak büyük bir değişim yaşar. Bu dönüşüm onun için büyük bir sırrı ve gizemi de beraberinde getirir. Teoman'ın geçmişi ve şirketin geleceği arasında gidip gelen bu sır dolu yaşamı, dizinin temel örgüsünü oluşturur. Dizide aynı zamanda Teoman'ın çevresindeki diğer karakterlerin de hayatlarına ışık tutulur. Teoman'ın dönüşümü, çevresindekilere nasıl etki eder, onların hayatlarında neleri değiştirir, bu sorular dizi boyunca merakla izleyiciler tarafından takip edilir. Metamorfoz Kırılma, polisiye unsurları ve sıradışı hikayesiyle izleyicilere sürükleyici bir dizi deneyimi sunmayı hedeflemektedir.
Teoman'ın büyük kırılma ve değişim sürecinde yaşadığı zorluklar, aile şirketinin içindeki entrikalar ve geçmişiyle hesaplaşması, dizi boyunca izleyicilere merak uyandıracak ve olayların gidişatını takip etmeye teşvik edecektir. Şebeke dizisi, T R T bir'in tabii kuşağında yer alan bir diğer orijinal yapım olarak izleyicilerle buluşuyor. Dizi, İbrahim Elma ve Kemal Çelik tarafından kaleme alınan senaryosuyla, Ozan Uzunoğlu'nun yönetmenliğinde aksiyon ve gerilim dolu bir hikayeyi anlatıyor. Dizinin ana konusu, gizli bir örgütün devletin en mahrem alanlarına sızma hikayesidir. Bu örgüt, hain emelleri olan ve devletin her biriminde mensupları bulunan bir yapıya sahiptir. İçeriden ve dışarıdan, farklı mecralardan yönetilen bu şebeke, ülkenin güvenliğini tehdit eden tehlikeli bir yapıdır. Dizide Akın ve Tuğba adında iki bilişimci, bu gizli örgütün en üst mertebesinde görevlidirler. Ekipleriyle birlikte örgütün operasyonlarında kritik roller üstlenirler. Ancak bir gazeteci olan Rıdvan, bu örgütün tehlikeli eylemlerini ortaya çıkarmaya çalışırken öldürülür. Bu olayın üzerine harekete geçen Komiser Ali, örgütün hesaplarını altüst edebilecek bu cinayetin peşine düşer. Ancak bu ihanet şebekesi çok güçlü ve her yere uzanmıştır. Ali ve ekibi, bu örgütü deşifre etmeye çalışırken bir yandan da örgütün gizli planlarını engellemeye çabalarlar. Entrika ve aksiyon dolu dizide, zamanla çeşitli hamleler yapılır, dengeler değişir ve amansız bir mücadele ortaya çıkar. Dizinin oyuncu kadrosunda Furkan Palalı, Pelin Karahan, Eren Hacısalihoğlu, Ceyda Ateş, Mehmet Polat, Gizem Güneş ve Can Sipahi gibi deneyimli isimler yer alıyor. Şebeke, heyecan dolu senaryosu ve aksiyon dolu sahneleriyle izleyicilere soluksuz bir dizi deneyimi sunmayı amaçlamaktadır. Gizem dolu hikayesi ve güçlü oyunculuk performanslarıyla izleyicilerin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Beğenmeyi unutma. Görüşürüz.